Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bildiğiniz gibi abi bugün oyuna az sonra maskot Darryl ekleniyor abi. Hemen sizlerle beraber bu maskot Darryl'ı alacağız. Video içerisinde güzel de bir çekiliş e, haberim olacak arkadaşlar sizlere. Hemen şimdi videoyu geçmek istiyorum ama videoyu geçmeden önce dedim ki hem kostümü alacağız hem kostüm çekilişini yapacağız abi. Bu akşam yayına gelene maskot Darryl alacağım, Facebook'taki yayına gelene diyorum. Ve sizlerden like bekliyorum arkadaşlar. Bu video en az sizlerden on beş bin like ve hala kanala abone değilseniz de abone olmanızı bekliyorum diyeyim, ben videoyu geçelim. Evet hocam, gördüğünüz gibi şu an Tıknaz Darryl'a sahibim arkadaşlar. Bu yenilendikten sonra Tıknaz Darryl'ın da bu arada aynen bu şekilde oluyor abi, gördüğünüz gibi. Darryl bildiğiniz gibi remodel geçirdi. Olayın içindeki buradaki görünüşü de değişti abi, gördüğünüz gibi. Yani e, normal Darryl'da bu şekilde. Hatta bence normal Darryl abi Tıknaz Darryl'dan daha iyi olmuş. Oyun içerisinde bunu daha net anlıyorsunuz. Tıknaz Darryl'la girdiğinizde yukarıdan bakınca pek bir şey belli olmuyor ama normal gerçek skinsiz, yani kostümsüz Darryl'la girdiğinizde dışarıdan ve yani çok belli oluyor. Ee, yani resmen yeni bir skin gibi bir şey olmuş abi bu remodel olayı. <laughs> Yani Tıknaz Darryl'da daha kötü, normal Darryl'da daha iyi. Yani Tıknaz Darryl'ınız varsa bile hava yapamıyorsunuz. Yani normal Darryl daha havalı. Neyse benim onun için bugün burada arkadaşlar tam otuz bir saniye gösterdiğinde gerçekten olması çok daha memnun edici bir durum. yirmi beş saniye sonra oyuna maskot Darryl eklenecek ve ben bu maskot Darryl alıp abi maçlar yapacağım. Sizlerle beraber skin'i deneyeceğiz. Market denilecek bu yıldız dükkanında Penny'nin de kostümünün gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bu akşam saat yedide yedi buçukta bir canlı yapacağım. yedi yedi buçukta bir canlı yapacağım arkadaşlar. O canlı yayında sizlere de yayına gelen abi maskot Darryl'ı alacağım ve yeni karakterin de çekilişini yapacağım arkadaşlar. Bu akşam yedide hepinizi yayına bekliyorum abi. Link videonun açıklamalar yorumlar kısmında olacak. Facebook canlı yayın sayfamda Ee, başlayacak arkadaşlar çekiliş. Dediğim gibi Facebook canlı yayın sayfamında linki hem videonun yorumlar hem de videonun açıklamalar kısmında olacak efendim diyeyim. Lan bu arada seksen taşmış. Arkadaşlar kostüm seksen taş. Abi market yenilendi, efsane şeyler var. Cillop cillop. İlk önce ücretsiz kutuyu açtım, hiçbir şey çıkmadı. Şimdi abi ben klon yansıtıcıyı alacağım arkadaşlar, bakın abi. Hatta bu videoluk almayan başka videoda Leon'un bu hareketini deneriz abi. İnanılmaz bir aksesuar. Onu söyleyeyim, bu da sürpriz olsun. Yani mü mükemmel arkadaşlar. Gerçekten müko. Onu söyleyeyim. Onun dışında arkadaşlar burada gördüğünüz gibi maskot Darryl var. Özel kaplama, özel animasyonlar, özel efektler, özel savaşçı modeli diyor. Kostüme dahil olanlarda inanılmaz bir kostüm. E, yani bu kostümü bu akşam yayına gelene alacağım arkadaşlar. Facebook'taki yayına gelene videonun açıklamalar yorumlar kısmında Facebook canlı yayın sayfamın linki var. Bu akşam yedideki yayına mutlaka gelin abi, unutmayın. Maskot Darryl isteyen yayına gelsin. Yayına gelene dediğim gibi maskot Darryl'ı alacağım. Onun haricinde abi şurada bir Penny'nin gelmesini bekliyordum ama Penny gelmemiş arkadaşlar ama aksesuardan yana şansımız yaver gidiyor. Aksesuarlar gayet iyi diyelim. seksen taşı verelim hocam. Benim beklediğimden ucuz geldi açıkçası skin arkadaşlar. Bakın bu şekilde de bir görünüşü var. Ben en az böyle bir e, yüz elli taşa falan gelir diyordum ama e, ucuza geldi arkadaşlar. Vallahi ben anlamadım neden böyle oldu <laughs> bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Fazla da e, lafı dolandırmaya gerek yok. Etkinliğin başlamasına diyor bir gün Ee, falan kaldı diyor arkadaşlar. Burada bu arada bu bir günlük etkinliğin olayını söyleyeyim. Bu Paris Saint Germain etkinliğinde P S G Cup diyor. Burada herkese bedava Shelly dağıtılacak arkadaşlar. Aynen. Bedava Shelly'niz olacak. Onun da altını çizeyim. Yani arkadaşlar burada gördüğünüz ee, şu tekrardan gösteriyorum. P S G Cup arkadaşlar. Burada üstte yazıyor P S G Cup diye. Bu etkinlik başladığı gün bedavaya Paris Saint Germain Shelly kostümü herkese dağıtılacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Paris Saint Germain Shelly kostümünü herkes beleşe free bir şekilde sahip olacak. En son güncelleme notlarında free P S G Shelly yazıyordu. Yani beleşe P S G Shelly. Evet neyse artık bu kostümü yorumlayalım. İlk başta gördünüz. Şimdi oyunda daha net göreceksiniz arkadaşlar. Bakalım atış animasyonları falan değişik mi abi? Göreceğim. Oo! Manyak lan. Abi yemin ediyorum çok iyi. Ateş animasyonu da var abi. İnanılmaz bir kostüm. Yuvarlandığında arkadaşlar şu yukarıdaki kapağımız hareket edecek. Yani daha doğrusu içine göçecek. İnanılmaz abi. Gerçekten inanılmaz bir kostüm. Hep birlikte deneyeceğiz hocam. Sen kimin arkadaşın hocam şekil yapıyorsun? Konfeti atıyor gördüğünüz gibi. Konfeti atması beni mutlu etti. Şimdi arkadaşlar deniyorum. Hazır mıyız? Are you ready? I, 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 i. Geri zekalı senin Allah belanı vermesin ya. Oğlum sen nerenin malısın ki ya? Aa aldım onu, aldım onu. Aldım onu, Allah belanı vermesin. Dur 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 dur. Oyun hata verme oyun. Oyun ağzına vurayım oyun ya. Abicim oyuncum hata verme bak, ağzını burnunu kırarım bak oyun. Are you ready? E, e. Şurada bir sallamasyon atmak istiyorum arkadaşlar, bir bakmak için. Bir sallamasyon atacağım. Evet abi gördüğünüz gibi futbol topu gibi sek sek sekiyoruz hocam, evet. Sek sek sekiyoruz. Kanka niye geliyorsun ki benim yanıma? Ben onu anlamadım kardeşim. Beni aldı kanka bu. Kanka beni aldık, çık şuradan çık, lanet olsun ya. Çık git ya artık. Ghost hayal etmesin nesi kardeşim ya. Hadi çık buradan kanka. Kanka çık. Abi altı tanemiz var, öldük ama ya arkadaşlar neden öldük diyeceksiniz. Yani yapacak bir şey yok. Burada birbirlerini yiyorlar kardeşim. Az sakin olun ya, bu nedir ya. Selamünaleyküm birader. Oo bebeğim, oo bebeğim. Sakin olun, sakin olun canım, sakin olun. Tamam herkes kardeş. Hepimiz kardeşiz. Oğlum ne var ya? Sen kimin artistliğini yapıyorsun ya? Ya sen kim bok ya? Kim artistlik yapıyorsun? Oo bunlardaki Leon gerizekalısı da ölmüş abi gördüğünüz gibi. Ya ne oldunuz lan siz? Ne oldunuz? Ne oldunuz? Evet maalesef arkadaşlar bu bölüm kötü geçti. Adam Mortis'le girmiş ya. Ciddi ciddi adam arkadaşlar Mortis'le girmiş ya. Valla bravo, ne diyeyim yani kanka. Helal olsun. Gerçekten oyuncu arkadaşlar bunlar. Bunlar oyuncu. Adam Mortis'le e, mağara arası giriyor ya. Reis ya. Gerçekten kardeşim imzalı posterini istiyorum desem yan, yanlış olmaz diye düşünüyorum. Yani gerçekten bravo kardeşim ya. İmzalı posterini istiyorum reis. Neyse devam edelim arkadaşlar. Sinirim bozdu Kekocan ya. Leon selamünaleyküm kanka.
Sakin ama sakin sakin. Sakin, tek girdim diye ne bu şiddet bu celal. Sakin olun ya canım benim. Evet, orta ana baba günü, Leon var içeride. Baba ne yapıyorsun baba? Abi karakter kostümünü yorumlayalım. Sizlerden de yorumlar kısmında fikirlerinizi yazmanızı istiyorum. Abi karakterin kaplaması yani dış görünüşü inanılmaz tatlı, inanılmaz güzel. Ultisini attığınız zaman top haline gelip yuvarlanması inanılmaz, görseli çok tatlı bir durum. Aynı zamanda vurduğundaki arkadaşlar attığı konfeti tarzındaki şeyler inanılmaz güzel. Sarılı, yeşilli, beyazlı. Çok güzel abi. Yani ateş animasyonu da var. Yani bir kostümde olması gereken her şey var. Ve üstüne üstlük seksen taş. E, bu akşam da yayına gelen herkesi alacağım. Yani bir kostüm ne kadar daha tatlı olabilir, ne kadar daha güzel olabilir, ne kadar daha beleş olabilir bilmiyorum. O yüzden bu video ne kadar daha like hak ediyor olabilir? Niye on beş bin like gelmezse de gelmiyor olabilir? Hiç fikrim yok. O yüzden mutlaka en az bir on beş bin like'ı yapıştırırsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada kardeşim benim ya. Sakin ol, tamam. Kanka ama ben de affetmem bak. Beni zorluyorsun. Ne oluyor lan? Aa, bu yere vuruyor, bunda şey var, ananı satayım. Güzel bro. Kanka vurma işte lütfen ya. Ya oğlum beni bir salın lan, salın lan beni. Beni bir salın kardeşim ya. Evet arkadaşlar, adamlar bırakmıyorlar. Artı bir kupa aldık ama. Ya tabi yedi yüz kupalarda maçlar da zorlu. Öyle kolay geçmiyor ama e, yine de bırakmaları lazım diye düşünüyorum hocam ya. Son bir kere daha girelim maça arkadaşlar. Daha böyle bir test etmiş olalım. Evet abi, son bir kez daha giriyorum. Gerçekten arkadaşlar ben yüz elli taşa beklediğim bir kostüm. Yani e, kostümün arkadaşlar gördüğünüz gibi konfeti şeklinde ateş animasyonu var. E, kaplaması muhteşem, yani dış görünüşü harika abi kostümün. Futbol topu çok tatlı bir kostüm. Dediğim gibi gelmedi abi bu kadar özelliğe, bu e, kostüme bu fiyat gerçekten ucuz diyebiliriz. İlginç abi, ne bileyim yani. Daha bu videoya like atılması için hiçbir neden yok arkadaşlar. Atılmaması için daha doğrusu. O yüzden bu videoyu sizlerden en az on beş bin like dediğim gibi bekliyorum abi. Bir video daha ne kadar güzel olsun hocam dediğimiz videolardan birindeyiz. Ya kardeşim buraya saklanmayın ya. Baboş ne yapıyorsunuz ki ya? Ha alacaksın şu an, yakaladın kanka beni. Aynen aynen şu an yakaladın kardeşim. Gel yakaladım bak şu an, gel. Takım mıyız lan? Koçum benim ya. Yani gerçekten inanılmaz bir kostüm arkadaşlar. Ben aşırı çok beğendim ya. Gerçekten aşırı çok beğendim. Oğlum bak bunun hali tavrı hiç hoş değil arkadaşlar. Bu bize rush yapmasın. Hiç halini tavrını beğenmedim. Bize sürekli rush yapar gibi bir hali var. Neyse böyle kalalım bakalım. Şöyle kalacağım hocam. Abi bu bana saldıracak bak ya. Ya yürü git lan. Allah Allah. Oğlum saldıracak gibi tipi vardı arkadaşlar. Kusura bakmasın ama yani. Ne yapayım abi, ben de işimi garantiye almak zorundayım. Kupam yüksek abi, yapacak bir şey yok. İşimi garantiye almak zorundayım. Kardeşim benim be. Eyt be. Kral. Tıknaz Darryl. Oğlum Tıknaz Darryl artık eskidi eskidi. Bunu ilk zamanlar bu değerliydi. Sonrasında zaten herkese verdikleri için kırk dokuz taşı. Bunun pek bir ehemmiyeti kalmadı hocam.
Lan takım değil miydik biz? Öküz ol öküz. Hayvan herif ya. Biz hani takımdık lan? Oğlum bak yanına rush build squad yapacağım. Bak yemin ediyorum yapacağım. Bak yapacağım dedim, sen bana inanmadın. İnanmanız için ne yapayım oğlum? Vurun lan bunu. Oğlum üçüncü olduk ya. Neyse arkadaşlar, bence güzel bir maçtı. Evet, ee, kazandığındaki tepkisi de böyle arkadaşlar. Artı altı da buradan aldık abi. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Benim için güzel bir video oldu. Darryl'ı aldık, her şeyi yaptık. Gerçekten e, yapılabilecek en güzel videolardan birini yaptığımı düşünüyorum ben. Çekiliş haberini de sizlere verdim arkadaşlar. Akşam yedide Facebook canlı yayın sayfamı bekliyorum. Videonun açıklama ve yorumlar kısmında sayfamın linki var abi. Tıklayıp gelin abi, yayına gelene maskot Darryl'ı alacağım diyorum. Videoyu burada noktalandırıyorum. Sizleri seviyorum. Farklı Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.